Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu Kız Kıza tatil vlogunun ikinci partı. Ama ben videonun girişini İstanbul'da yapmayı unuttuğum için şu an döndükten sonra yapıyorum. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bence tatlı bir video oldu. Evet, asansörün önünde video açıp buraya gidiyoruz, şuraya gidiyoruz diyoruz. Bir şey olur mu kanka?
Ama iyi
Hayır ya, kötü durmadı.
Değişik durdu ama iyi durdu.
İyi oldu.
Buradan bağlanıyor durdu.
Nereye gidiyoruz?
Biraz şu bol duruyor. Bunu biraz daha sıkayım.
Nereye gidiyoruz?
Umarım alınırız ve benim yüzümden
Nereye gidiyoruz? Kız gecesi.
Üst alt. Götünü görmüşsün yani. Bakıyor musun? Arkadan bir şey gözüküyor mu? Tutuyorum. Ya anne ya.
Şimdi oturacağımız mekana geldik. Siparişimizi verdik. Servis başlayacakmış. Biz geç kaldığımızı düşünürken bir baktık ki mekan bomboş. Bir tek biz varız. Daha gelmedi.
Kapatmışlar.
Ya olmuyor öyle anne. Olmuyor. Ayrı ayrı yazıyor.
Tamam gir sen bir şey istiyorsan. Al sen gir.
Kızlarımla karşılıklı oturuyorum. Az önce şöyle yaptık, tut. Meyve suyu 16 yaş.
Ya ben <laughs> videonun bu kısmından sonra bir tık halde olduğumuz için hiçbir şey çekmemişiz. Ertesi gün sabahına geçiyoruz. Yerebatan Sarnıcı'ndayız. Ama eskiden buralarda bu demirler yerine böyle galiba bildiğim kadarıyla, ben daha önce gelmedim ama taşlar varmış ve taşların üzerinde, yani suyun üstünde yürüyormuşsun. Şimdi böyle teller yapmışlar ve tellerin üstünde yürüyorsun. Taş olmasını tercih ederdim galiba. Şimdi size de göstereceğim arka kamerayı alıp. Buralara böyle hep dilek paraları atmışlar. Ve biz de deneyeceğiz şimdi. Biz de atacağız birazdan. Ve direkt paraları atılmış hep suyun içerisine. Ama çok şey bir ortam. Yani büyülü bir ortam ve galiba Selena da burada çekilmiş bildiğim kadarıyla bu şeylerin arasında. Şimdi dilek dileyeceğiz.
Sana 5 lira veriyorum. Büyük dilek dile.
Evet, en büyük dileği ben dileyeceğim galiba.
Düştü bu.
Ne alaka?
Şimdi dilek dileyeceğiz. Ben paramı aldım.
Hadi.
Ece al paranı.
Dilerken video.
Çektim.
Evet. Sen de aldın mı?
Hadi.
Herkes tamam mı?
Ben de aldım. Bir göstereyim.
Tamam.
Şöyle.
Gümüş gel.
Gümüş. Göstereyim şöyle. Paralar. Bekle bir göstereyim. Gösteriyorsun. Yes. Şimdi bunlara bilek dileyeceğiz.
Evet. Şimdi bunlarla dilek dileyip <laughs> vlog
Bakın. Bir parada her şey.
Arkanızı dön.
Niye?
Öyle atın.
Öyle mi? Tamam.
Ya anne her şey.
Ama nasıl çekeceğim hem arkam dönükken?
Bir şey istemiyorum ya. O şerefsizler var.
Arkanıza dönün.
Birazdan motora bineceğiz.
Kadıköy'de sadece ne yaptık diye sorarsanız.
Geldik kahvede oturup geri gittik.
<laughs> Sadece kahve içtik. Bir yarım saat 40 dakika falan oturduk. Sonra kalktık. Sesimiz gidiyor mu acaba ya?
Dinleyelim.
Sonra kalktık oradan.
Fazla varalım.
Şimdi vapura bindik. Beşiktaş'a geçiyoruz. Bayağı bir rüzgar var, hava biraz soğuk şu an.
Çünkü yarın Ankara'ya gidiyoruz ve sabah erken kalkıp şimdi hazırlanmam.
Bu arada Ankara vlogu da çok keyifli olacak. Bir gün Ankara'dayım, sonra gidiyorum. Eceler bir gün daha kalacaklar.
Benim 3 gün oluyor.
Evet. Öyle.
Hiç istemiyorum bu arada. Ben ne yapacağım?
Yani.
Ne yapacağım senin?
Bir de vapurdayız. İnanılmaz güzel bu arada şu an manzara.
Manzara falan gösteririz birazdan. Bir de şey ya şaka gibi ne AVM'ye girdik ne bir şey yaptık gibi hiçbir şey yapmadan çıktık.
AVM yok zaten burada çok.
Üstüne ha.
Bir yer var. Odası da küçük bayağı.
Sadece şey <laughs> ihtiyaçlarımızı giderdik ve işte kahve içtik, başka hiçbir şey yapmadık. Çok korkunç bir şeydi yani. Niye geçtik o zaman? Waffle yiyemedik. Sonra bazı butikler istiyorduk, onlara giremedik.
Ya şöyle oldu. Biz normalde taksiyle gelecektik. Taksiyle gelemediğimiz için, yani gelemediğimiz için değil de vapura binmek istediğimiz için 3 vesait yapmak zorunda kaldık biz bulunduğumuz konumdan. 3 vesait yaptığımız için de çok fazla vakit geçti. Burada yapacağımız şeye vakit kalmadı yani. Bir de yarın yola çıkacağız sabah erkenden.
Psikolojim bozuldu.
O yüzden vakit kalmadı.
Ay ilk defa trene bineceğim desem inanır mısınız?
Ben çok bindim.
Çünkü hiç gerek duymadı benim annem babam trene binmeye yani.
Ankara'da çok fazla tren ulaşımı var bu arada. Yani işte Konya, İstanbul, birçok yere trenle gidebiliyorsun.
Kıbrıs'ta yaşamak fakirlik demek. Neyse belki duyulmuyordu sesimiz.
İnşallah duyuluyor.
Görüşürüz sonra.
Yeme yeme, balıkçı seni alacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Ve şimdi bu terlik ne kadar?
5 lira.
Bu terlik ne kadar?
O 100.000 lira.
Abi bunun İndirim yapsan?
Tamam hadi sana 2 lira olsun.
Ne?
100 bin lira olur. <laughs> Kampanya.
Abi ikisini alsam kaç para?
İkisini alsan 20 lira.
Oo, 100 bin liradan 20 lira indi.
Alıyor musun?
Alıyorum.
Zam geldi.
Ne kadar?
200 bin lira.
<laughs> İstanbul anlık. <laughs> Terliklerle simit ya da su yanımızda.
Ya bu kadar fiyat farkı olamaz ya. Her yer mi bu kadar farklı olur? Bir yerde su 30 lira, bir yerde 5 lira.
Bir yerde 75 lira.
Bir yerde iki tanesi de 100 bin lira.
<laughs> Şey diyor mesela. Ne diyor? Gül alacağız mesela, ne kadar? 100 lira. Yok almayayım çok fazla. 90'a da olur ya. Hem yürümeden 50-50. Hadi 5 lira.
Tamam 10 lira olsun.
<laughs> Hadi al 5 lira.
<laughs>
Biz öyle biz gidiyoruz o zamana kadar.
Hayır o zaman 5 lira olacaksa madem niye bana 100 lira diyorsun?
Sonra bir tane de alıyorum mesela. Şey diyor. Veriyorum para eksik verdin. 5 lira demedim mi? Hayır ben 1005 dedim. <laughs> Zor alıyorsun. Al gülünü de git kendine.
Hepsi böyle, hepsi aynı. Bugün videoyu trende açtım. Çünkü Ankara'ya gidiyoruz bu sefer İstanbul'dan. Yani benim gittiğim yerler o kadar garip ki Antalya'dan İstanbul'a geliyorum. İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorum falan. Niye mesela? Bugün konser var. <laughs> Bir yandan da orada çekiliyor bu arada. Akşam saat 9 gibi konsere gidiyoruz. Buse yok, duyulamıyor. Buse de geliyor. O da şu anda yolda. O Samsun'dan, biz de İstanbul'dan. Birlikte şu anda oraya geçiyoruz. Otelimiz var. Otelimizi ayarladık. Bir gece kalacağız Ankara'da. Yarın herkes kendi yerine dönecek artık. Şu dükkanına. Bakalım. Yavaş çekmiyor bir şey bak. Uyuyor. Gördüğünüz gibi.
Çok kötü bir gün olarak başladık. Umarım o kadar güzel bir geceyle biter ki.
Evet, size onu anlatayım. Biz normalde alarm kurduk saat. Kaça kurdum ben alarmı? 7'ye. 7, 7:05, 7:10 falan. Hiçbirini duymamışız. Bir kişi duymuş, Rümeysa duymuş. O da kendini kaldıramamış falan. Neyse sonra biz geç kaldık. Bayağı kimliklerle alakalı sıkıntı oldu falan. Kimliklerle alakalı sıkıntı derken şöyle, kimliği çıkarana kadar tren kalkacaktı falan. Öyle bir problem oldu. Neyse Allah'tan yetiştik. Çok yardımcı oldular bize burada.
Torpil yaptılar.
Dediler ki siz çıkın trene, biz ayarlarız. Çok yardımcı oldular. O şekilde hallettik yani. Umarım gün bu kadar kötü geçmez.
Daha çok şey oldu da neyse. Bunlar çok detay.
Evet.
Biz şimdi özetleştik. Yani düşmeden her şeyin devrilmesi, toplamamız bile yetişemememiz, valizlerle koşmamız falan.
O eşyalar. Taksicinin dünyanın en yavaş insanı oluşu. Şimdi birazcık yatıp dinleneceğim.
Çok sessiz oldu.
Evet. <laughs>
4.22 diye yazıyor.
Son bir saatimiz kaldı bu arada. Ankara'ya gelmek üzereyiz. Otele gidince artık otele geçmeden bir yere gitmeyiz herhalde. Otele gidersek.
Bunlar da gitti. Ay, otobüs. Trenle. <laughs> Otobüs. Tren. Tren durdu bir an. Ben de şöyle uzandım şuraya. Sonra bir an gitmeye başladım. Bir yere yapıştım. Böyle bu tarafa. İnsanlar bana bakıyor, ben böyleyim. Anne.
Hadi hadi dur beraber.
Deliler. Bir aklımız yok ki zaten.
Allah. İrem.
Gitsin de selamla. Salak. Şimdi uçacak valiz aşağı gelecek. Benim düştüğüm gibi düşeceksiniz.
Buse oda turu yapacak mısın? Buse geldi.
Geldi. Gene gitti köşesi.
İyi ki doğdum ben.
İyi ki doğdun İroş.
Şey, yarın benim biraz doğum günüm de.
Gece ve gün.
Arkadaşlar şimdi şöyle herkesin doğum günü üst üste geldi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yapışkan şey.
İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum.
Pinkli şey. Pinkli fırça. İyi kız çok tatlı.
Bakayım. Bak bu senin büyük bir ihtiyacın bu arada
Bir şey daha var paketin içinde.
Evet, çok güzel.
kanka.
Çok tatlı değil mi?
Kanka bir
Tam dedim ki
Çok güzel.
tane düzgün fırçası yok.
kanka hediye arıyorum tamam mı size?
Bak bu çok güzel.
Dedim ki bunu gördüm, dedim ki bu tam Rümeysa.
Kanka çok güzelmiş, sevdim.
Böyle ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bu senin en büyük ihtiyaçlarından biriydi bu arada.
Evet.
Gerçekten kanka fırçaların hiçbiri
Sevdim.
Kanka bayıldım.
boyamıyor falan.
Aa, anahtarlık.
Onu da Kıbrıs'tan aldım.
Anahtarlıklar koltuğun altında
Kıbrıs'tan mı aldın? Valla. Aa, Kıbrıs yaptım
bir yazıyor kanka Kıbrıs.
Ne bileyim oğlum, okuyamıyorum.
Oha.
Şimdi bir de bu var. Anahtarlık.
ASMR.
Teyze Gibi.
Acaba ne?
<laughs>
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim, ben bunu çok beğendim.
Bayıldım kanka ben ona. Tam dedim ki kızlar bu yani.
Bakın.
Bir şey daha var sana.
Görüyorlar mı?
Ne aldın gene? Bu da şey Kıbrıs'tan Türk kahvesi getirdim.
Heyecanlandım.
Canan teyzemle içerisinde ona getirdim.
Ben bunu içtim bu arada.
Hı.
Şey getirmişti.
Çok hafif değil mi kanka?
Bayıldım kahveye.
Hafif. Çok hafif.
Çok lezzetli, çok güzel bir kahve.
Evet.
Bakın John.
Ne kadar To you, happy birthday to you.
Happy birthday to me.
To you muna.
Tamam.
Tamam yeter bu kadar.
Teşekkürler. Tamam.
Bir şey yapmıyorsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Tamam.
Tamam ya Allah Allah.
Sakin olun. Ben de sizi seviyorum. Şimdi biz hazırlandık. Normalde amacımız böyle daha restoran tarzı bir yere gitmekti ama bir baktık çevrede hiç öyle bir yer yokmuş.
Evet, kendileri partiye gidiyormuş gibi geldiler.
Ve biz şu şekilde <laughs> kaldık yani.
Evet maalesef.
Ama başım bir burgerci falan bulduk. Oraya gideceğiz bu kombinlerimizle ama bir şey olmaz herhalde değil mi? Düğünden geliyoruz sonuç olarak belki.
İnşallah.
Öyle. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra artık otele geçer hazırlanırız tahminen. Sonra da konser.
Yalancı yaparız.
Ha, sanki benim bride'ımmış gibi yapalım mı? Beyaz giydim ya. Hazırlanırken de hiçbir şey çekemedik. Maalesef. Çünkü çok acele hazırlandık.
Çok acele hazırlandık.
Çok acele hazırlandık. Geç kaldık.
Ve ufak aksilikler yaşadık arkadaşlar.
Şöyle bir fit check.
Arkadaşlar bir tanesini bana ver.
Daha sonra fit check yapacağım ama.
Ha şunu bana ver.
Şimdi araç gelmiş. Aşağıda bizi 20 dakikadır falan bekliyor. Gideceğiz, araca bineceğiz. Artık araçta büyük ihtimal açarım tekrar. Geldik. Araca bineceğiz şimdi. Woohoo.
Çok güzel. Merhabalar.
Merhaba.
Kusura bakmayın biraz geç kaldık.
Estağfurullah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın biraz fazla beklettik.
İlk defa bir
Şimdi
Gidiyoruz konsere.
Niye? Çatlığın
Konsere geçtiğimizde ne kadar açabilirim, nasıl yaparım bilmiyorum ama çekebildiğim kadarıyla çekmeye çalışacağım size. Öyle.
Abi ışık kapatabilir misin?
Kızlara da göstereceğim, arabayı da göstereceğim şimdi.
Kollarına koş koş olmaz bir tanem, şu başımdaki tacı gel. Yaralı bir balerin var içimde, eteklerimden tutma yeter. Kollarına koş koş. Sebebini sorma, tarih söyleme, ayrıldık biz gizlice. Gezip gezsen de ruhum senle tamam. Gün doğar sevgilim, doğum günün kutlu olsun. Hep sen ol yanımda. Gecemi gün ettim, elindeki yok. Biter biter mi söyle ihanetin acısı. İkimiz bir fidanız, güller açan dalıyız.
Şimdi sen kim bilir? Bana sor, mutluluk bilirsin. Damlalarına gözyaşım dökülürken.